Çekilmiş hazırda var zaten.
Ha, bu akciğer.
Evet. Akciğer. Çekilmemişi de burada.
Çekilmemiş bu şekilde.
Evet. Öyle.
En güzeli taze taze yapmak. Evet, en büyük özelliği de bu. Her yaptıktan sonra temizliyorsun tezgahı.
Yani <laughs> artık alışkanlık oldu.
<laughs> Buna bayıldım vallahi. Bayram Ustam kolay gelsin.
Sağ olun abim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Allah razı olsun abi. Siz nasılsınız?
İyi, çok şükür iyiyim ben de.
Eyvallah.
Sen yerini değiştirmişsin.
Aynen.
Eylül ayında bir çekim yapmıştık seninle beraber.
Doğrudur.
Ondan sonra buraya gelmişsin. Bir aydır da yoktum diyorsun.
Buraya geldik. Orada bir ay kapalı kaldım. Ondan sonra buraya geçtim.
Peki niye böyle bir tercih yaptın?
Bakalım. Yani orada şikayet ediyordular durmadan. Zabıta rahat bırakmadı. Biz de kapatmak zorunda kaldık. Yer baktık işte en uygun burayı bulduk yine.
Bir de dumping yapmışsın ama fiyatları en son söyleyeceğim.
<laughs> Aynen, aynen.
<laughs> Tadım yaparken fiyatları söyleyeceğim.
Yani hem üçüncü yılımıza özel hem yeni yerimiz olduğu için.
Şimdi sürpriz olsun. Benim de zaten 1000 abonede sözüm vardı sana. Tekrar gelip burayı çekecektim. Hem de dumping yapmışsın. İkisi beraber denk geldi.
Aynen, aynen.
Şimdi bir bakalım nelerin var.
Tabii. Böyle
Oo, maşallah. Aynen devam.
aynen. Değişiklik yok. Yani lezzet olarak aynı devam ediyor.
Tamam. Şimdi bunu merak edenler var. Adana'nın dışında bunu bilmeyenler var. Bir açıklar mısın?
Evet.
Bu neyden yapılıyor? Nasıl yapıyorsun?
Bu paf ciğerden yapılıyor.
Akciğer yani.
Akciğerden. Antep'te ciğer kavurma diye geçiyor. Ama orada kök biber, soğan katıldığı için biraz daha farklı oluyor. Burada sadece ciğer, salça
Ama bir ayrıntı daha var. Sen haşlıyorsun bunu.
haşlıyorum.
Peki Antep'te haşlanıyor mu?
Evet.
Onu biliyor musun?
Yani bilmiyorum açıkçası.
Şimdi önce haşlıyorsun. Sonra
Haşlıyorum. Kuyruk yağında kavuruyorum. Salçasını vuruyorum. Tuzunu odur. Başka bir şey yok. Yani ekstra hayır, hayır, hayır.
soğan falan hiç baharat koymuyorsun değil mi?
Baharatı burada isteyene kimyonu, pul biberi atıyorum.
Farklı yapanlar da var yani. Soğan koyanlar var, baharat koyanlar var yapılma aşamasında.
Farklı yapanlar var. Aynen.
Ama doğrusu bu mudur?
Yani genelde aslında bizim burada ciğer tantuni olarak deniyor da genelde aslında ciğer kavurma diye geçer bu.
Evet.
Ama işte Adana'da tantuni diye anılıyor.
Şimdi sen bunu sabah mı yapıyorsun, akşamdan mı yapıyorsun?
Sabah yapıyorum.
Sabah yapıyorsun.
Sabah yapıyorum. Evet.
Altı hep böyle ılık kalıyor.
Akşamdan ciğeri kasapta kıydırıp kıyma makinesine çekip götürüyorum. Sabah haşlayıp pişirip getiriyorum.
Malzemeyi nereden alıyorsun Bayram Usta?
Malzemeyi ciğeri burada yanımda hemen kasap var.
Bu kasaptan alıyorsun. Hemen yan yana zaten.
Temiz, güzel, evet, hijyenik.
Hemen önündesin zaten.
Aynen, aynen.
Onu da birazdan girer bakarız.
Taze taze alıyorum. Tabii ki. Taze alıyorum bir de. Güzel yani. Tavsiye ederim.
O zaman bir yarım hak ettik. Bir yiyelim.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Tadına bakalım. Değişen bir şey var mı? Onu da test edelim.
Muhakkak. Soğan katıyorum.
Tabii tabii soğan olsun.
Soğan, domates, maydanoz.
Hı hı. Domatesi az olsun.
Tamam.
Daha önce de çekmiştim zaten. Pırıl pırıl tezgahın tertemiz. Aynen devam.
Malzemeyi de sipariş üzeri doğruyorum. Yani ekstra şeyim yok. Hani önceden doğrayıp biriktirmiyorum. Sipariş geldikçe doğrayıp
En güzeli de o zaten.
yapıyorum.
Taze taze.
Aynen.
Sulanır zaten. Böyle doğrayıp bir tarafa koymuş olsan sulanır.
Aynen.
Hem sen rahatsız olursun hem yiyen rahatsız olur. En güzeli taze taze yapmak.
Öyle.
Evet, en büyük özelliği de bu. Her yaptıktan sonra temizliyorsun tezgahı.
Yani <laughs> artık alışkanlık oldu.
<laughs> Buna bayıldım vallahi.
Bayram
Yarım yapıyorum.
Evet.
Tamam.
Bu özel ekmek mi yoksa normal?
Özel tantuni ekmeği.
Ha, tantuni ekmeği.
Evet.
Çünkü bakkallardan aldığımız ekmeğe benzetemedim.
Yok.
Biraz daha farklı geldi bana.
Tantuni ekmeği bu. Şöyle yeterli mi?
Yeterli.
Tamam.
Tamam, yeterli öyle. Biraz acı da koyabilirsin.
Tabii.
Niagaramız var mı? Limonumuz.
Tabii.
<laughs> Dur, limonu ben sıkarım, yanında dursun. Tamam, sen sık. Sen sık abi.
Diğer müşteriye geleceğim.
Niagara, Niagara.
Maşallah. <laughs> Bu kalsın Bayram Ustam burada.
Tabii.
Arkadaşınkini de yap.
Yağ da bandırabilirim.
Çok az olsun ama.
Şöyle.
Tamamdır. Dursun burada abim. Öbürünü de yap. Sonra kasaba girip sen bir göster malzemeyi. Kimyon biraz da daha olsun.
Tabii.
Biraz daha kimyon olabilirse iyi olur. Kameraman ama öyle seviyormuş. <laughs> Kulağıma fısıldadı şimdi. <laughs>
Evet.
Domates de istiyor.
Tabii.
Evet.
Şöyle.
Niagara.
Niagara unuttuk. <laughs> Limonu da sıkalım.
Oo.
Çekirdeği kaldı, dikkat edersin yerken.
Çıkarayım. Yağ bandırayım mı?
Tamam, olsun.
Şöyle.
Şimdi gel abim göster bize kasapta. Malzemeyi bir görelim.
Hatta abi.
Hemen şöyle çekilmiş hazırda var zaten.
Ha, bu akciğer.
Evet. Akciğer. Çekilmemişi de burada.
Çekilmemiş bu şekilde.
Evet.
Ha, şeyi sormayı unuttum.
Burada sakatat ürünleri var.
Kuzu akciğeri.
Kuzu.
Kasabın ismini de söyle istersen.
Mahalle kasabı.
Mahalle, tabelada mahalle kasabı yazıyor.
Mahalle. Bu Yüreğir'de tektir yani. Onu da söyleyeyim. Sakatat ürünleri, tavuk ürünleri, et ürünleri her şey var yani.
Bu da dana kalbi sanki.
Dana, kuzu, dana böbrek, dalak, dana dalak, kuzu dalak her zaman var.
Kelle var burada, görüyorum.
Kelle var, kızarmış kelle var. Pöç var. Çok güzel, lezzetli.
Sen bir ara şey de yapıyordun. Çiğ köfte de yapıyordun. Ondan vaz mı geçtin?
Yani burada vazgeçtik.
Tamam, neyse artık.
Yeni yer, daha alıştıramadık.
Şimdi en güzel zamana geldik. Bayram Ustam, tadım yapacağız.
Tadım zamanı.
Bakalım
Tabii ki.
nasıl olmuş. Notumuzu alacak mıyız bakalım.
Bu da kendi turşumuz. El yapımı.
Fiyatı en sona saklamıştım. Şimdi söyleyeceğim. Herkes şaşıracak zaten. <laughs> Eylül ayında yediğim fiyattan daha ucuz aslında. Şöyle üstüne bırakayım. İstersen sen şimdi söyle fiyatını. Bu yarım ekmek ne kadar Bayram Ustam?
2,5 lira.
Bir dakika, duyulmadı galiba. Biraz yaklaş istersen mikrofona.
2,5 lira. Tüm 5 lira.
Dumping yaptın. 3.
Evet.
yıla özel.
Aynen.
Şimdi müsaadenle...
En son sattığımız yerde yani İshal Ataş'ın oradayken tüm 7 lira, yarım 4 lira veriyorduk.
Evet.
Şu an 3.
Şimdi 2,5 lira.
yıla özel 2,5 lira, 5 lira.
Yani bedavaya yakın. Müsaadenle ustam tadına bakacağım.
Tabii ki buyurun, afiyet olsun. Bunun salçası el yapımı, evde yapıyoruz. Turşumuz yine el yapımı, evde yapıyoruz.
Allah eline koluna sağlık ustam.
Yani
10 numara iş çıkartmışsın.
afiyet olsun.
Tadı çok güzel.
Eyvallah.
Eylül ayında yediğimde aynı. Hiç değişen bir şey yok.
Aynen.
Eline sağlık.
Eyvallah, afiyet olsun.
Vallahi 2,5 liraya bedavaya yakın yani.
Yani hem 3. yıla özel hem yeni yerimiz biraz
Şimdi hangi saatler arasında açıksın?
sabah yani en geç 11'de tezgahım hazır. 10'da açıyorum. Hazırlığımı yapana kadar 11'i buluyor. 11'den akşam 7'ye kadar açığım şu an kışın.
Şu an.
Yazın tabii ki daha geç gidebiliriz yani.
Daha geç saatler. Bir de burası zor buldum ben.
Hava şartı.
Bir tarif edebilirsen.
Burası Çamlıbel Mahallesi, Gelincik Caddesi, Şehit Akbay Sağlık Ocağı civarı.
Mikrofonu al abi. Heh.
Evet. Yüreğir Çamlıbel Mahallesi, Gelincik Sokak, Şehit Erkut Akbay Sağlık Ocağı civarı Bim Market çaprazındayız.
Şurada BİM var. Gözüküyor mu bilmiyorum. BİM'in çaprazındayız.
Evet, Bim Market çaprazındayız. Yani rica ederim, afiyet olsun.
Teşekkürler Bayram Usta. Ben şimdi bunu yemeye devam edeceğim arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer çok ama çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. Herkesi bekliyorum.